Satın alma sözleşmeleri tedarikçi firmalarla e, yaptığımız anlaşmaların programa aktarıldığı yerlerdir aslında. E, burada tedarikçi firmayla yapılan anlaşma gereği e, hangi stoğun hangi fiyattan, e, hangi indirim oranıyla ve hangi tarihler arasında geçerli olacak bu sözleşme, e, bu anlaşma, bunların belirlendiği, girildiği e, ve bunların da evraklar üzerinde uygulandığı, uygulanmasının zorunlu ya da ihtiyari parametrik bir şekilde e, tanımlandığı e, bir yer. Bunun için bir örnek yapacak olursak e, satın alma sözleşmelerinde yeni bir kayıt girelim. Evrak serileri e, kullanıcı bazında otomatik getirilebilir. Bu işlem sistem yönetimi, kurulum işlemleri, parametreler, evrak seri tanımları bölümünde ilgili kullanıcı seçilerek formları göster butonu tıklandığında evrak bazında seri no girişi yapmak mümkün. Evrak serisi sırası otomatik geldi zaten. Tarih e, yirmi beşe on iki bin on dört tarihiyle girmiş olalım. Bu sözleşme bire on bir ile otuza on bir iki bin on dört tarihleri arasında geçerli olsun. Sözleşmenin yapılacağı cariyi seçtik. Hüseyin Yavuz'dan e, hangi ürünler diyelim? Şu üç ürün ya da bu iki ürün diyelim. Bunların fiyatı, e, satış fiyatı on beş olmasına rağmen bunu on üç liradan, bunu da beş liradan ve bunda yüzde üç indirim, üç artı iki indirim olsun. Bunda da beş artı on indirim uygulamış olalım. Bu evrakta stok kurunu sabitleyebiliriz. Sözleşme tarihi itibariyle e, kur neyse o kuru uygula diyebiliriz. Sözleşmenin kullanılmasını zorunlu hale getirmek e, ya da ihtiyari olması ya da artık kullanılmasın şeklinde parametreler mevcut. Bu evrağı kaydetmiş olalım. sekiz ve on sekiz kodlu stoklardan Hüseyin Yavuz'dan. Satın alma faturası, satın alma irsaliyesi ya da satın alma siparişi herhangi bir evrakta yeni bir kayıt girelim. Bugün itibariyle Hüseyin Yavuz'dan on sekiz kodlu stoğu aldığımda on beş lira fiyat ve indirim alanlarının boş geldiğini görüyoruz. Yeni bir kayıt daha açıyorum. Burada da artık bire on bir tarihinde bir kayıt girelim. doksan dokuz Hüseyin Yavuz'dan diyelim. on sekiz kodlu stoğu seçtiğimiz anda, e, fiyatın, e, sözleşmedeki fiyatla ve indirim oranlarının da yine sözleşmedeki indirim oranlarına göre otomatik değer aldığını görüyoruz. Bu uygulama, e, aynı şekilde, e, irsaliye ve siparişte de çalışmaktadır.